Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne var ne yok arkadaşlar? Her zaman ilk önce nasılsınız, ne var ne yok demek iyice huyuma geldi arkadaşlar.
Aynen.
Ne yapayım, mecburum.
Hep bunu diyorsun Emoş.
Aynen diyorum, arkadaşlarımın iyi olmasını istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün kızımın çeyizliğine çiçek dikiyorum.
Evet.
Çeyizi girecek Allah izin verirse yarın.
Çek.
Bugünden dikip hazır ediyorum çiçeğini.
Evet Emoş.
He. Evet, şöyle şöyle salon çiçekleri dikiyorum arkadaşlar.
Ama çok güzel, bakar mısınız?
Evet. Öncelikle bunu bir dikelim bakalım.
Ama biraz kurumuş gibi buraları.
Bu çok güzeldi de zaten olsun, kök tuttu şöyle.
Suya tutacağız biraz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynen Emoş, duanı oku.
Kızımın evinde güzel olsun inşallah.
Amin.
Evet.
Emoş maşallah toprağımızın da içinde her şey var. En doğal toprak bu demek ki.
Toprak benim özel Zöhre.
Emoş mesela bu toprağı kırmızı şeyle diksek, toprakla diksek olur mu bu çiçekler?
Zöhre, çiçekçiye akıl verme.
Hayır, soruyorum işte, danışıyorum.
Kırmızı sadece kırmızı toprakta olmuyor.
Ha ben onu söylüyorum yani kırmızı toprakla.
Kökü taş gibi oluyor, hava almıyor.
Heh, tamam işte öğreniyoruz ama soruyoruz yani.
Taş gibi oluyor. He. Tabii teşekkür ederim canım. Hı.
Hemen beni şey yapıyorsun.
Şöyle bir tanesini bunu diktik salon çiçeğe.
Evet.
İleride büyürse vardım mı saksımı değiştiririm.
Aynen.
Hı. Bu şimdi çam toprağını falan karıştırdım bunu. Allah izin verirse.
Şöyle başa alalım.
Al bakayım. Bir tane de şu ötekinden getir, şu uyku çiçeğini de dikelim bayım öncelikle.
Büyük. Büyük mü küçük mü?
Ver ver o ötekinden ver. Evet hayatım. Onu biraz dökmek zorundayız.
Bunu ben açayım şimdi. Uyku çiçeği, uykuyu çok sevdiğim için.
Çok da fazla aşağı mı indi acaba? Dur. Biraz yüksek koymamız yavaş ama. Sen kolunu kanadını kırdın kız çiçeğe.
Emoş daha koymadım bile.
Hı.
Dur ben yapayım onu.
Ortalayak.
Neymiş o kürek mürek, en doğalı el. Beni hatırlarsın bununla.
Senin fikrini biliyorum ben zaten.
<laughs> Bunu diyeceğimi biliyordun Emoş.
He. Ama elinden de bitmezse bunun elindendir ha.
Ben karışmam.
Aha ben sana söyleyeyim.
Sana yenisini diker getirdim ya canım sağ olsun.
Çok harika oldu.
Evet.
Benim kızım da bunu çok severdi. Her zaman uyku çiçeği. Evet.
Uykun gelmediği zaman bak belki uykun gelir. Uyku çiçeği olmuş.
<laughs> Evet
<laughs>
Uykuyu pek sevmem.
arkadaşlar, mücevher çiçeği dikeceğim ama kupkuru olmuş. Nasıl olacak ben?
Kıralım ama kırmayalım, saksısı güzel.
Hayır, saksımız
Biz çingilleri kırıyoruz yani kovaları.
iyi.
Ama şöyle.
Dur kız, kıran hindi dur. Kız dur, kırılıyor çıt dedi.
O çıt demedi kız.
<laughs> Kız dur. Anam dur. Azıcık sulasak mı?
Anam bacım sen benim dediğimi yapmıyorsun ki.
Dur dur, azıcık gevşetelim. Dur anam dur. Sen çiçeğin anasını ağlattın, babacığın eline <laughs> verdin. Hazır çiçeğe de heder etti bu.
Zaten yaprakları kötü. Şu yaprağını koparayım mesela, kötü.
Bakın bak yapacağız Zöhre.
Sallaymış çiçeğe de.
Sallayı bir de arkadan çıksın işte şuradan.
Ana. Nedir?
Zaten bunun altı delikmiş. Ama şöyle şöyle vur vur.
Abi doğum yaptırır.
Kız şöyle vur da bir
Kız gitmez dur.
ya şey olsun altı.
Ya arkadaşlar bu Zöhre'yle hiç geçinemiyoruz. Ne hal geçineceğiz bilmem. Dur bakayım.
İyi geçinsen
Şu sopayı çıkar.
Zöhre bir dakika dur kızım.
bence iyi geçinmelisin Zühre'yle.
Evet Emoş.
Bundan sonra Zühre'ye çok işin düşer.
Yani ben.
İşim düşecek tabii. Dur. Nefes kalmış, nefes alamamış bu çiçek ya.
Emoş sen dikiksin.
Tamam da işte bak görüyor musun? Toprak iyi değil. Taş gibi ya. Ona tam böyle anam asfalt söküyor sanki.
Ya şöyle kökleye kökleye vuracağım.
Öyle kökleye kökleyemeyiz canım. Çiçek ne dedin? Ha, gördün mü ne kadar nazik çıkarttı?
Bak benim dediğim gibi.
Senin gibi çiçeği yıpratırsak hapı yuttuk biz. Ha, getir. Hakikaten de kaya gibiymiş ya. Böyle de şey mi olur?
Toprağı güzel değilmiş Emoş. Senin dediğin gibi.
Evet şöyle dursun toprağı karşıda. Şimdi saksı getir.
Tekrardan buna mı dikeceğiz?
Yok yok.
Yok.
Saksı getir bakayım. Biraz yüksek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Koy Emoş, açtım.
Elini çek.
Dökeyim mi?
Dur. Bunu yine sopayı sokmak zorundayım.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam Emoş.
Sopa koymasam.
Koymazsak kırılır. Bağlamazsak bak eğiliyor. Koy koy koy. Güzel de yakıştı ha. Allah var güzel yakıştı.
Dur Emoş. Çiçekler altta kaldı şurada.
Kalsın o gene yetişir. Şöyle pekiştirelim.
Koyayım mı şu altta da?
Sıkıştıralım dur kenardan kenardan.
Tamam.
Şöyle.
Evet Emoş, sana kurdele getirdim. Olmazsa olmazlarımızdan.
Evet. Çeyiz arkadaşlar verirsen bana.
Ama sen bağlaman lazım. Ben tutayım.
<clears throat> Şöyle. Bir dakika. Şöyle.
Evet. Güzel oldu be. Beğendim çiçeği.
Şuraya ucunu da bağlayayım.
Kurdele yapalım ucunu da.
Orası nasıl olduğunu bakalım.
Emoş burası.
İyi oldu sayılır. Tamam.
Dur Emoş.
Biz çiçeğin kurdalesini bağlayamıyoruz.
Hı.
İki kişi Zöhre.
Güzel oldu be. Beğendim. Aynen.
Kaldı.
Kurdele yaptık yani sonuçta. Kurdele oldu.
Sileceğiz onu zaten. Şöyle az daha geri yapalım. Heh. Tamam.
3.
Evet arkadaşlar. Çok özenli dikiyorum arkadaşlar kızımın çiçeklerini. Kızımın kendi çok değerli, kıymetliydi.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz der ki.
Değeri çok büyük bende ama ne yapalım, hayırlısı olsun. Allah yuvasında mutlu etsin inşallah. Ona başka çiçek dikelim Zühreciğim. Şu öbüründen bir tane getirebilir misin?
Emoş'cum ben al sen. Ben bir yere kadar gidip hemen geri geliyorum.
Tövbe ya. Arkadaşlar diktiğimiz kılıç çiçekleri
Hemen geri geldim.
Evet, dilek tuttuğum kılıç çiçeğim.
tuttun mu?
Tutmuştuk zaten önceden.
Tutmuştuk zaten.
He. Tamam.
Yine dileyim bir dilek.
Evet, tuttun dileğini değil mi?
Emoş tutmuştuk zaten önceden.
Hı hı.
He, olsun, bir daha tutsun. Kılıç çiçekleri.
Dileklerimiz kabul olmaz ama yine de tutalım.
Ben gezmeye varasa kadar bayağı büyür bunlar Allah izin verirse gayrım. Heh, bunu da kaldır. Şu flamingoyu da dikelim.
Onu mora dikerim.
Allah, nasıl da kök atmıştı. İki taneymiş. Birini mi diksem acaba?
İkisini bir dik gitsin ya.
Yok ya, dur.
Şuradan da koparalım.
Dur bunları kopar. Şöyle çiçek açın. Bir şeye dikek. Biraz daha hamsi kurek.
Hala kürek aha.
Ama <laughs> kürek kaybettim Zöhre.
Kürek arıyor ya.
Evet.
Allah'a güzel yakıştı saksılara.
Daha koyayım mı?
Koy. Evet arkadaşlar. Çiçekler o kadar saksılara uyum sağladı ki, öyle bir yakıştı ki vallahi gerçekten ben çok beğendim. Yani iyi bir evim olursa, Allah izin verirse ben de böyle güzel saksılar alacağım. Güzel güzel dikeceğim Allah izin verirse.
Artık kurtulacağız çekmecelerimizden falan.
Bunu da koy bakalım.
Saksı.
Ha, şimdi
Çekmecelerden kurtulacağız. Büyüğe mi dikiyoruz, küçüğe mi?
bir tane şeyimiz var küçük. Bu kaktüsü dikelim bakayım. Allah izin verirse.
Zaten yavrulu kaktüs.
Aynen. Zühre kat. Zühre kat. Toprak kat. Ortasında çopraktır.
Elime batarsa.
Çek elini. Tamam dur. Batmaz kız ama sen de çok naziksin ha. Uy bana bak. <laughs>
<laughs> Çok nazik boş.
Ay, bak çok güzel oldu. Dur. Evet. Bu da harika oldu.
Süper topraklarımızdan süper çiçeklerimiz.
Vallahi çok güzel oldu. Azıcık bu tarafa.
Tamam.
Kaktüs. Herife canınız sıkılırsa kaktüsü batırın.
Batırıyorum.
<laughs> Allah. Benim YouTube arkadaşlarım ya hem kızına öğüt nasihat veriyor, hem de film çeviriyorum demesinler bana.
Büyük mü vereyim, küçük mü?
Ona dikenler tacı vardı. Şurada koymuştum. Onu dikelim. Hadi hemen toprak kat. Bir an önce. Dikenler tacı güzel açar. Ha biri açar. Bismillahirrahmanirrahim. Dök kızım. Ya çiçeğiyle beraber veriyorum. Dikiyorum. Arkadaşlar aslında saksılarıyla beraber verecektim kızıma ama yer çok uzak, gitmesi zor. Arabalarda yer olmayabilir. Onun için böyle küçük küçük şey yaptım da diktim de. Hiç olmazsa böyle göndereceğiz Allah izin verirse.
Hatırlarsın orada. Çiçeklerimin de toprağını Zühregül koydu dersin.
Ha, hiç başka koyan yok sanki başıma.
<laughs> Ya dikimini anam koyuşunu Zühregül yaptı dersin sen de.
Tövbe ya.
Allah Allah emoş. Kıskanmaya yani bu kadar gerek yok.
Ver bakayım, getir getir, haydi hayatım getir.
Büyük mü küçük mü?
Küçük.
Daha toprak mı koyayım?
O ne çiçeği?
Para.
Bu para çiçeği diyorlar. Bir
Yani bende olmayan şey.
havaryum mu diyorlar, havarya mı diyorlar, havaryum diye bir şey diyorlar ya. Gene de iyice bildiğim yok adını da. Dur. Çok güzel, bunu komşudan aldım o gün, kendime de ektim.
Arkadaşlar bakın. Kaktüsün çiçekleri battı.
Kaktüs mü var burada da çiçeğe batacaktı.
Hayır, o önceki kaktüs. Dedin yani canın çok şey diye. İki tane batmış hem de. Çift batmış. Allah Allah. Tek de battığı yok.
Evet, bunu da götür bakayım hadi. Bundan bir başka kaldı mı?
Bir tane kaldı.
Bir şu sukulenti dikelim.
Ay düşecekti.
Şey toprak katsana hayatım.
Hay Allah, unuttum mu?
Solucan çıktı bunun içinden.
Lütfen solucan olmasın.
<coughs> Arkadaşlar solucan var çiçeklerin dibinde. Ziraatçıya gideceğim, danışacağım bakayım ne olacakmış.
Ne olacaksa olsun artık.
Eyvallah. Ama gerçekten çok yakıştı saksılara değil mi?
Aynen.
Vallahi çok hoşuma gitti, kibar kibar.
Bizim de çok hoşumuza gitti.
Artık bir daha dikersem böyle küçük saksılara dikeceğim çiçeklerimi. Gerçekten çok hoşuma gitti nedense. Tamam. Bu da tamam. Birkaç tane daha dikeceğim ama.
Çok olan değil mi? Burası.
Aloe vera'yı dikmedim.
He?
Bir tane kaldı. Buna da aloe vera.
Ha, aloe vera dikilmedi. Unuttuk.
Aslında uyku çiçeğini ona dikecektin.
He?
Aloe.
Uyku çiçeğini buna
Olsun, uyku çiçeği de olan. Aloe vera çok şaşırıyor ya.
Şaşırıyor mu?
<laughs> Yani kardeşliğini. Zühre kat kat. Zühre kat. Bak daha biraz büyüyeceğini daha diksem olur mu?
çoğalıyor demek istedi arkadaşlar.
Sen bilirsin.
Arkadaşlar bir çiçek seçiyoruz. Yok, o çiçek olmaz. Güzel olacak. Ah, bu çiçeğin güzeli de varmış ya. Her çiçek güzel. Aynen ama o daha güzel. Çok beğendim.
Artık dibinde kardeşleri de var.
Aynen, daha çok çoğalır o zaman.
Ama şunları da dikeceğim yani tabii ki. Yanına biraz görkemli olsun. Hı.
Desinler gelinin aloe verasına bak.
Allah'ım yani. <laughs> Ulan Zühre bir acayipsin ha vallahi. Hı. Evet.
Tamam mı?
Muhteşem oldu.
Evet, bu da harika oldu. Az sonra da can sularını vereceğim arkadaşlar. İstersen Zühreciğim hemen bir can suyu getir. Lütfen. Hemen çabuk ol. Sulayından al gel. Hadi bakayım. Evet. Aa, en güzel şey kaldı da saksı bitti mi?
Ondan diktik ya.
Yok, bu ayrı cinsiydi.
Yeter bu kadar ya. Bence.
O zaman şunu da dikeyim onun yanına.
Hı.
Ay kızım baktı.
Öyle çok uzağa dikmesen.
Şöyle dikeceğim, yaklaştırdım. Biraz yük oldu mu olsun. Yani bunun cinsi ayrı ya. İleride şey olursa vardım mı toprak da götürürüm, getiririm. Ayırırım balkonunda. Tamam mı? Güzel oldu mu yavrum?
Oldu. Ellerinize sağlık.
Beğendin mi? Ha. Evet, kaç tane oldu? Ya arkadaşlar çiçeği dikmek önemli değil. Araba yok. Arabayla da gitmesi zor bunun. Ancak bir kasaya.
Bakmak da önemli yani.
He?
Bir de buna bakması var.
Ya bakması kolay. Önemli olan saksı işte şey falan olunca da açıyor bak.
Ay.
Hı.
Hmm.
Evet, çok güzel. Buyurun. Çok azar azar dökeceğiz Zühreciğim. Şöyle can sularını veriyoruz arkadaşlar. Önce az az döksün, çok dökme. Su birikir dibine, dökülür. Ha şöyle.
Bu dibine inesine kadar.
Kız az dök dedin de sen tüm masayı yıkadın.
<laughs> Şey bu hani şey toprağı var ya, çam toprağı var ya, suyu çok çekiyor. Hemen kuruyu veriyor toprak. <coughs> Şunu da bak dökelim, bir bak bakayım. Valla en güzeli de bu mu oldu bilmem. Çok hoşuma gitti. Heh. Döktün mü hayatım? Ona döküldü mü? Ha.
Döktüm döktüm döktüm.
Şuna dökül az mı oldu bilmem. Neyse bu gidesi kadar sıksın bitsin. Evet arkadaşlar, kızıma çiçeklerimi diktim. Allah güle güle yuvasını kurmak nasip etsin inşallah. Çiçekler de çok güzel oldu. Gelin tacı falan.
Beni izlediğiniz için arkadaşlar çok çok teşekkür ederim. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Sağlıcakla kalın. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Hoşça kalın, selametle kalın. Bay bay arkadaşlar.